Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, İbn Kayyım rahimahullah şöyle der. İnsanların Allah'ı seviyor olması çok da önemli değil. Allah'ın insanı sevmesi çok önemli. Yani bugün Hristiyanlar da biz Allah'ı seviyoruz der. Ama Allah onları sevmiyor. Eğer Allah seni seviyorsa bu şu demektir. Cennette yerin cennet, kabirde sıkıntı yaşamayacaksın. Mahşerde sıkıntı yaşamayacaksın. Allah sen çünkü rızasını almışsın. Neden? Çünkü Allah seni seviyor. Şimdi bir hadis var. İnsanın böyle kalbini rahatlatan bir hadis. Tabi bu hadis söylemeden, okumadan önce bir altyapı vereyim. Şimdi insan gerçekten Allah'ın kendisini sevip sevmediğini merak eder. Etmeli de aslında. Yani acaba Allah beni seviyor mu? Haramlardan uzak durmaya çalışıyoruz, ibadet yapmaya çalışıyoruz. Kendisini sevdiğimizi dile getiriyoruz. Acaba bu ameller ve kalpteki Allah sevgisine Allah razı mı değil mi? Yani razı olup olmadığımı ben nasıl anlayacağım? Eğer razı değilse daha da arttırmaya çalışacağım. Razıysa o konuda arttırmaya çalışacağım. Mutlu olacağım ben. Hiç mi bunun emareleri yok? Eğer olmamış olsaydı var ya, din o konuda hiç bilgi vermemiş olsaydı biz çatlardık. Ama bu din kemale erdirilmiş, kalbine hiçbir soru bırakmamış. Bu soruya da bu din cevap vermiş. Ne gibi mesela? Eğer Allah bir kulunu severse, bak kulun hiç haberi yok ha. Allah bir kulunu severse zaten benim için Allah'ın beni seviyor olması yeterli normal şartlarda. Ama diyor ki Allah bir kulunu severse Cebrail aleyhisselam'ı çağırır. Ve o kadar melek varken yeryüzünün en iyi bilen tabiri caizse vahiy taşıyan, düşünsene vahiy indiren bir meleği çağırıyor Allah Teala. Konu çok büyük, konu çok mühim ve dikkat çekme adına da özel bir melek çağrılıyor. Der ki ben filan kulu seviyorum, kulumu seviyorum, sen de sev. Hocam 8 milyar insan arasında ya Rabbi o kadar çok kulları var ki hangisi demiyor. Ben filan sen de sev diyor. Şimdi normalde meleğin beni sevip sevmemesi çok da sorun değil. Allah seviyorsa bu yeter normal şartlarda. Ben devam edeceğim, sonra bu soruma döneceğim. Daha sonra Cebrail aleyhisselam da meleklere diyor ki, diğer meleklere, Allah filan kulu seviyor, ben de seviyorum, siz de sevin. Yani gökte ne kadar melek varsa tamamı Allah'ın sevdiklerini sevmeye başlıyorlar. Allah'ım ben bakıyorum gökyüzüne, buluttan başka bir şey görmüyorum. Ve meleklerin seslerini işitmiyorum ben. O gökteki diyaloğun beni sevip sevmediğimi nasıl anlayacağım? Yani bir ipucu yok mu? Yani bir sözcüsü gelsin, evet gökte seni seviyor nidaları, ne diyelim, sesleri işitiliyor desin yani. Hadisin bir devamı diyor ki Allah diyor diğer insanların da kalbine ona karşı bir sevgi tohumu atar diyor. Onlar da sevmeye başlarlar diyor.
O zaman bak kardeşim, çevrene şöyle bir bak. Gerçekten seni Allah için seviyorlarsa bil ki yüzde yüz gökteki melek artı Cebrail Aleyhisselam artı Allah seni seviyor. Ama kardeşler senden rahatsızsa, seni yani görmek istemiyorlarsa, o varsa ben yokum diyorlarsa kardeşim bil ki sen sevilmiyorsun. Bil, bunu bil yani. Yani böylesine büyük bir şey hadis bu. Peki neden Allah Azze ve Celle bir kulunu sevdiğini bir melekle paylaştı? İhtiyaç mı hissetti? Asla. Burada bize bir mesaj veriyor Allah-u Teala. Yani siz de bir kulunu seviyorsanız, bir kardeşinizi pardon seviyorsanız sevginizi ona bir şekilde ulaştırın. Sevgi kelimesi böyle bir kelime. Hatta gökten inen, yani melekle inen ikinci bir kelime var mı ben bilmiyorum. İnsan şekliyle melek iniyor. Bir sahabe bir köyden bir köye gidiyor. Melek geliyor İnsan şekliyle. Nereye gidiyorsun diyor. Bir kardeşime gidiyorum diyor. Onu Allah için seviyorum. Sadece bunun için, sadece bunun için diyor. Allah diyor seni, sana olan sevgisi senin kardeşine olan sevgisinden daha fazla diyor. Yani Allah seni daha çok sevdi diyor. Neden sen Allah için gitmişsin diyor. Bak onun için ey filan nereye? Cihada gidiyorum. İşte Allah beni gönderdi demiyor. Cihada kullanmıyor. Sevgiye kullanıyor. Kardeş sevgisine kullanıyor. O yüzden kardeş sevgisi çok çok önemli. Hatta Resulullah diyor ki cennette diyor, öyle bir makam var ki diyor. Şehitler diyor, melekler diyor, gıpta ederler diyor. Peygamberler gıpta ederler diyor. Yani bizim Türklere okunsaydı bu hadis, biz dedik acaba cennetin adı ne? Acaba da cennette neler var? Sahabe öyle demedi. Dedi ya Resulallah aleyhisselam hangi vasıflı kişiler oraya girecek? Hangi amel onları oraya sokturacak? Biz o ameli işleyelim. Daha önce birbirini tanımayan iki kardeşin Allah için birini sevip Allah için ayrılmaları. Bak kardeş sevgisi. Sen ne yapıyor? Bir makam veriyor. Allah Azze ve Celle yarın mahşerde benim için birbirini sevenler nerede diyecekler. Bak benim için cihad edenler nerede sorusu yok ha. Benim için birini sevenler. O mahşeri sıkıntıdan kurtulacak 7 kitleden gruptan bir tanesi de birini Allah için sevip Allah için ayrılan kardeş sevgisi. O yüzden kardeşler ben şunu gördüm. Kardeşleri sevmek çok kolay. Kardeş kalmak çok zor. Allah kardeş kalmamızı nasip etsin.